18. Peki neden? Benim en temel ihtiyacım pırlanta mı? En temel ihtiyacım yatlarda gezmek mi? Bırakın KDV'yi orada yükseltin. Temel ihtiyaçlarımızda KDV'yi sıfırlayın. Ve kayıp kaçak başkasının kullandığı elektriğin parasını artık ödemek istemiyoruz. Elektrik faturalarında vergilerin vergisi alınıyor. Bunları ödemek istemiyoruz. Yüksek Mahkemenin aldığı karar gibi artık kayıp kaçak bedelini faturalardan kaldıracak yasal düzenlemeyi meclise sunun. Güçlü olan şirketleri korumayın. Değerli dostlar, tekrar ifade etmek isterim. Tüketiciler ve tüketici örgütleri zam terör örgütüne teslim olmayacaktır. Tüketimden gelen gücümüzü kullanacak, örgütlülüğümüzü artıracağız. Zamlar geri alınana kadar tüm tüketici örgütleri ve TÜKODER sahada olacak, sesimizi Ankara'ya duyurana kadar tüm sivil toplum kuruluşlarıyla, tüm muhalefet örgütleriyle birlikte mücadeleye devam edeceğiz. Yaşasın tüm halkımızın örgütlü mücadelesi. Hepinize teşekkür ediyorum.